Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir tarif ile başlıyorum. Dereotlu peynirli. Hem lor peynir var hem de şu Pınar'ın peynirinden var. Şimdi ben bunları böyle karıştırdım. Hemen gözleme yapacağım. Bildiğim gibi.
Susam da at biraz.
Nereye?
İçine.
Susam olmaz ya.
Siyah susam at.
O çörek otu.
Çörek otu at.
Öyle olmaz canım. İstiyorsan sana atarım ama. Şöyle. Peynir içindeki lor yapışık yani kaşarlı lor herhalde. Hava çok sıcak değil mi bugün? Şöyle bildiğim gibi yapıyorum valla. Biraz daha küçük yapmaya çalışacağım. Tava çünkü küçük. Şu ikinci. Bu şekilde yapacağım. Yapayım size göstereyim şimdi. Zaten biliyorsunuz. Arkadaşlar bizim soframız hazır. Hasan da kardeşiyle konuşuyor.
Ee,
Şöyle daha da pişiyor. Çok oldu.
Vegünete yok. Daha ve göre vegünete <clears throat> Ku göre vegünete te şey bu şöyle.
Yarısını anneme vereceğim. Bu şekilde. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz şimdi hastaneye geldik. Tepecik Ege Doğum evine. Burada bir soracağım bakalım ne yapacaklar. Sezaryen yapıyorlar mı diye. Şey normal <laughs> sezaryen. Allah. Çok kalabalık, karışık. İç içe insanlar var ama artık mecburen. İnşallah güzel bir şey söyler. Göreceğiz. Arkadaşlar biz şimdi Tepecik Kadın Doğum Hastanesi'nden geldik. Daha yeni girdim içeri. beş dakika annemlere uğradım. Oradaki doktor da, yani daha doğrusu şeyin doktorun asistanı bir muayene etti benim. Her şey yolunda çocukla ilgili çok şükür bir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Çocuk iki hafta önden gidiyormuş. Bilmiyorum bu durum ne demek yani, ben böyle bir şeyi hiç duymamıştım. Yani iki çocuğumda da bu iyi mi kötü mü? Hatta ben dedim ki bu iyi bir şey mi? Kadın dedi ki yani kötü bir şey değil de değil ama dedi neden iki hafta erkenden gidiyor? Acaba bilmiyorum ben neden öyle olduğunu. Yani sizde hiç öyle denildi mi? Öyle oldu mu? Veyahut da duydunuz mu öyle bir şey? Bir sıkıntı mı değil mi bilmiyorum. Ee, ama iyi dedi yani çocuğun durumu iyi. Ama gidip doktor beyle konuşmuş, Atalay beyle. O da demiş e, tamam sezaryenden sonra normal yapmış olabilir ama demiş burada öyle bir şans yok. Hani burada normal doğum E, yapamayız. Yani Tepecik'te de normal doğum yapılmadı. Yani şimdi bir Ege Üniversitesi kaldı ama annem diyor oraya da boşuna gitme, orada da yapmazlar. Vallahi bilmiyorum. Gerçekten çok mutsuzum şu an. Yani hiçbir şekilde sezaryen olmak istemiyorum. Yani kötü bir şey olduğundan değil. Ama istemiyorum yani. Çünkü ben onun ağrılarını çok çektim. Daha halen on yıl oldu çekiyorum ve ben Fransa'dayken bir tane benim arkadaşım vardı. Çocuk yirmi iki yaşındaydı. Kadın yani yaşlı, yaşlıydı yani. Geç anne baba olmuşlar. üç dört tane çocuktan sonra hani tekne kazıntısı gibi çocuk gelmiş. yirmi iki yaşında kadının sezaryenleri patlamıştı, biliyor musunuz? Ben böyle duydum, şok olmuştum. Bir de onun da stresi var üzerimde. Yani sezaryen olmak, ha bile kendini korumak zorundasın. Ben kışın, ben zaten fazla çorap giymeyi seven bir insan değilim. Ama kışın hep ayağımda patikler, yazın bile ben böyle Haziran'a kadar benim ayağımda patik olur yani. O yüzden sevmiyorum bu tür muhabbetleri ama Allah'ın izniyle çocuk sağlıklı olsun da ben hiç umurumda bile değil aslında. Sadece ben böyle şartları zorluyorum. İnşallah normal olur diye. Bir Ege Üniversitesi var, bilmiyorum. Bir gün Hasan müsait olursa inşallah ben oradan bir randevu almak istiyorum. Yani o müsait olursa oraya da bir gideyim, muayene olayım ki aklımda kalmasın. Yarın öbür gün sezaryen yaptıktan sonra derlerse ki burada yapıyorlar, ben kendimi <laughs> öldürürüm vallahi. Ne derim, keşke oraya da gitseydim. Bu şekilde. Kadına dedim ki ben dedim özele gitsem, dedi ki özeller de dedi, e, özeller de yapmaz dedi. Hanımefendi dedi, yapılsa dedi biz de yaparız. Ondan sonra ben dedim ki yaparlar dedim, para aldıktan sonra her şeyi yaparlar ama bilmiyorum yani tam net şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Bebeğim iyi olsun da hiçbir şey umurumda değil aslında. Öyle. Şimdi ben üstümü değiştireyim. Çok sıcak oldu gerçekten hava. Klimayı da açtım. Bir alışveriş falan yapalım, gidelim gelelim. Sonra bakalım ne menüde neler olacak, ne yiyelim ne içelim hiç bilmiyorum. Hava öyle sıcak ki yani gerçekten <laughs> hiçbir şey yapasım da yesim de yok ama Hasan yüzde yüz yine et ister. O şekilde bir gidelim bakalım. Yani hamdolsun bebeğim iyi. Çok şükür. Yani Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Şimdilik ben kapatayım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi market ve pazar alışverişinden geldik. Ee, hemen aldıklarımı size göstereyim. Şöyle bir burada var. Orada tavuk pişiyor. Benim canım <laughs> kanat çekti. Buradaki bunları da sonra yıkarım, birazdan makineye atarım. Nereden başlasam önce?
Neyse dur Hasan gelsin. Hasan annesiyle konuşuyor. Ee, o şekilde başlayalım. Ben çünkü su içmem lazım. <laughs> Hasan gelsin başlayalım hemen. Arkadaşlar Hasan geldi de dur ben hemen size göstereyim hızlı. Dur şurayı bir kapatayım. Şimdi dolap aldım ha, böyle hava atarım size. Durun bir.
Canım sen patlıcanları niye hep kokmadın?
Heh. Hayır dur onları sepete koydum ya, yarısını koyacağım. Şimdi patates aldım, kavun. Adam <laughs> gittim ya, bu dereotların hepsini bir liraya verdi. Ben dedim abi dedim iki tane dereotu ne kadar? Al hepsini götür bir lira dedi. Ben de aldım tabii ki. Diyor ki git kolu komşuna dağıt. Dedim tamam. Ondan sonra şöyle bir yumurta aldık. Bir paket yumurta. Canım sana lavaş aldım çünkü ekmek hiç iyi değildi. Mecburen. Bunu yer misin?
Bunu balkona mı koyayım?
Ha, onu balkona koy. İstiyorsan sana haşlayayım.
Yok ya, yarın sabah haşlarız.
Mısırı.
Soğan nerede?
Soğan şuradaydı herhalde. Bak orada. Kendime bir tane müslin aldım. Müsli.
Ne yapacaksın sen şimdi? Salata yapacaksın mı?
Hayır ya.
Soğan salatası yapsana, soğan domates.
Tam getir soğan ver. Bu üç liraydı.
Yapalım mı yapmayalım?
Sen bilirsin ya. Ben hiç canım istemiyor. Neyse. Bu üç lira mıydı neydi? Yoğurt yiyeceğim dedin ya. Bir tane bunu aldım. Hani böyle belki yerim canım isterse diye. Şunları da göstereyim hemen. Hasan'la gidince poşet alıyor. Kendim gidince param gitmesin diye poşet almıyorum. Bu yeni çıkmış. Bunu bir deneyeyim dedim. Bazen aniden misafir geliyor ya. Bir tane burger aldım. İki tane noodle aldım. Meyve suyu. Hasan ciddi misin? O cips on sekiz lira. Yemin ederim on iki lira yazıyor. Nasıl bir insanlıktır bu ya?
on sekiz lira yazıyor galiba.
Allah Allah. Bunu Hasan'a aldım, bir denesin tadını. Neyse şöyle bir noodle yapacağım ya aşkım.
Makarna yapmayacağım mı?
Şöyle bir yüzey temizleyicisi, bilmem Domestos. Meyve suyu. Bir tane sirke aldım, öyle kalsın evde. Bazen ihtiyaç oluyor.
Kaçma.
Hı.
Gel bunları dizelim canım.
Tamam sen şey yap, sen yumurtaları dizmeye başla. Ben burayı bir ayarlayayım. Bunları çıkartır mısın? Bir de Nescafe aldım. Nescafe alıyorum ama içmiyorum ben. Millet için alıyorum. Şuna dikkat et ama dökme. Bıçak orada. Bir tane kavun aldık. Kavunu çok seviyorum. Hasan da çok seviyor. Valla ben de. Şöyle bir tane Akvila'nın altılı sodasını aldım. Karpuz çilek çok severim. Bir tane şöyle bir peçete aldım. Canım bunu ben geçen kullandım. Bana yazmışlar bunu kullanma diye. Sıvı al demişler. Kulak temizleme çubuğu. Bir tane tavuk. Bir tane şundan aldım.
O patladığından dolayı öyle.
Bir tane, bir tane de şu acukadan aldım, acılı. Ee, buradaki patlıcanları da şimdi dolaba atarım. Burada da kendime kiraz aldım. Zaten pazara resmen kiraz için gittim. Hasan'a da salatalık aldım bayağı bir. Bu ne? Bezelye. Biraz bezelye aldım.
Bunları yine sen de.
Yufka aldım. Ay karınca gelmiş. Şöyle tatlı aldım. O da adam yaşlıydı diye aldım vallahi, içim gitti. beş liralık. Bekliyordu öyle ayakta. Bir tane de şöyle bir taze fasulye. Kiraz. Tavuğumuz da oluyor. Hemen noodle yapacağım. Yanında da içecekle falan. Böyle ne kadar tuttu aşkım bunlar? Benim A yüz bir otuz lira tuttu valla. Ay çok sıcak, dayanamayacağım ben ya.
Düşer mi acaba?
Aşkım o dolap X X'ler. Onun yukarısına da koyabilirsin. Öbür dolabın yumurtalığını da getirseydin.
Düşmez ya.
Hasan da işten yeni geldi. Vallahi çok yorgun. Ne yapalım artık mecburen. Bunu böyle aç aşkım. Kız yeni dolap düzmesi de bir eğlenceli değil mi Hasan? Sen normalde de hep sen düzüyordun da. Kapatma kapatma. Hasan ama o çekerken pıt diye gidiyor dolap birden. Çek bak. Bak. Bak.
Ben bırakmaz.
Şunu aç aşkım.
Niye?
Onu aç, öyle koyalım. Her yerde kıyamet. O kadar sel, yağmur.
Tavuk karışırsın.
Baktım şimdi.
Niye müsli aldın?
Müslim bilmiyorum, canım istedi bir anda. Bak. Neyse ya. Tam bir şey olmadı.
Nereye koyayım sodaları?
Bilmiyorum ki valla. Nereye? Al bakayım. Oraya olmaz canım. Oraya koy. Al. İstersen salçaları çıkart şimdi. Yemekten sonra sana ayarla.
Ne?
Salçaları. Şöyle birlikte yerleştirelim. Yamuk mu? Ee, kabak çekirdeğini sen nerede aldın Hasan? <laughs> Hiç görmedim vallahi aldığını. Al aşkım, bunu da kahvaltılık bölümüne koy. Ben şeftali aldım. Bir de nektar aldım. Hemen koydum bir an önce. Başka şunu al aşkım. Şunları al. Hasan tavuğu parçalayıp koyalım mı dolaba?
Al bunu da.
Aşağı mı koyacağım tavuğu?
Hı hı.
Bunu nereye koyacağım? Öyle.
Ha, oraya koy. Bu sirkeyi de dolapta kalsın. Başka dolaba kavunu da yıkayıp dolaba koyalım. Öyle ben sevmiyorum yıkamadan kavunu.
Şunu at.
Tamam, at oraya. Neyse biz buraları bir toplayalım arkadaşlar. Yemeği hazırlayalım. Ben biraz acıktım ve yoruldum. En son size gösteririm. Arkadaşlar hemen böyle yaptım. Vallahi başka hiçbir şey yapamazdım. Çünkü çok yorgunum. Acayip yorgunum. Böyle ayaklarım altına ateş çıkıyor resmen. Sebzeleri de yerleştirdim. Birazdan size gösteririm. Şimdilik bize afiyet olsun. Evet, kapanışı sokaklardan yapıyorum. Ne güzel değil mi havası? Ev neden böyle serin değil? Of, biz yemek yedik. Meyve yedik. Ondan sonra cuma dinlendik. Şimdi biraz çöp vardı. Onu atalım. Canım dikkat et, dur. Çöp atacağız. Bir hava alalım dedim ya. Çok sıcak İzmir.
Ne güzel hava ya.
Ve şurada yatak yemin ederim yatarım ha. Hiç utanmam ha. Arlanmam. Öyle.
Aşkım senin bir Temmuz'da nasıl bir planı var?
<laughs> Üçe kadar geziyorum. <laughs> Yemin ederim var ya, bir Temmuz'a bizden fazla sevinen olamaz. Biz çünkü böyle bazen geceliğin sıkılıyorduk. Hadi kalk gidelim. Oh, bir gün ben Hasan'a dedim ki parka mı gitsek ya? Bir gün ben Hasan'a dedim Hasan bizi kaybet dedim. Bir yere gidiyorduk.
Bostanlı'da kaybolduk.
Ha. <laughs> Gerçekten de kaybolduk.
Öyle sokaklara girmiştim ki çıkmayı bilmiyordum.
Ama <laughs> biz sokaklara giriyoruz çıkmıyoruz. Aynı sokağa iki üç kere giriyoruz. Artık ben koltuğu yatırdım böyle kendim. Bu ne be? Ha, otobüs sandım. Şimdi Samet'le Öznur da burada ya, artık konağa gideriz. Gezeriz. Ay yemin ederim hava çok güzel şu an. Ay çok güzel.
Bizim oda esiyor.
Aynen.
Ben yerde yatacağım.
Tamam.
Benim
Bugün de benim videom bu kadardı arkadaşlar. Bugün artık yemedir içmedir. Ee, nasıl desem. Normalde aslında bu karışık video oldu da artık idare edin. <laughs> Normalde ben tavuk falan et yapmıştım ama tavuk videosu da vardı. Onu da koydum artık. Ama et videosunu koymadım. Ay gözüme şey geldi, toz.
Doktor da inşallah. Hasan son umudum Ege hasta. Ege Üniversitesi.
Orada da aynısı.
Orada da aynısı var. Bakalım artık. Yavaş yavaş. Zaten doğuma az kaldı. Artık sezeryan mecbur olacak diye düşünüyorum. Canım senin alacağın araba bu muydu? İlk. Bu beyazdan. Arkadaşlar neyse durun şurada kapanış yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burası bizim mahalle. Kanalıma yorum yapıp abone olursanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.